Ahmet Nazif, çok az süremiz kaldı. Bir dakika gibi kısaca şu piyasaların durumunu hızlıca öğrenelim lütfen.
Can Okanar, piyasalar tabii ki dünyada olan birçok olay sebebiyle etkileniyor. Hemen konuğuma mikrofonu uzatacağım. Finans analisti İslam Memiş yanımıza. İslam Bey, çok az bir süremiz kaldı. Hemen soralım, piyasalar şu an ne durumda? Sizden kısaca alalım.
Gram altın şu anda kapalı çarşıda fiziki altın tarafında 2420 lira, ons altın 2435 dolar seviyesinde. Hem jeopolitik gerilimler hem de Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz kararı bu dalgalanmalarda önemli oldu. Geçen hafta ile bu haftaya baktığımız zaman altının gram fiyatı 100 lira değer kazandı. Ons altın tarafında 35 dolarlık bir değer artışı var. Ağustos ayının ilk işlem günündeyiz. Bu ay, yani Ağustos ayında yine 2730 lira direncini takip etmeye devam edeceğiz. Gözlerimiz Orta Doğu'da, buradan gelecek haber akışları altın fiyatlarını yine orta ve uzun vadede desteklemeye devam edecek gibi duruyor.
Çok kısa bir şu borsayı da sormak istiyorum. Borsayı kripto ayağında sormak istiyorum. Hem FED hem de aynı zamanda Orta Doğu olayları var.
Borsa İstanbul 100 Endeksinde 2700 puan seviyesinin altı test edilmişti. Tepki alımıyla bugün yükseldi. 11.200 puan seviyesini Ağustos ayında direnç seviyesi olarak takip etmeyi sürdüreceğiz. Yine jeopolitik gerilim tarafındaki hareketlilik yine borsada mutlaka hissedilmeli. Diğer yandan kripto para piyasasında sert yükselişler vardı hafta başında. Şu anda düşüşler var. Muhtemelen de 60 bin dolar destek seviyesi Bitcoin tarafında takip edeceğimiz seviyeler.
Doları sormak istiyorum. Dolar için beklentine, bir de yatırımcı şu dönemde ne yapması gerekiyor?
Dolar kuru ve döviz kurları genel itibariyle yatay ve sakin seyrinde devam ediyor. Yılın son çeyreğinde yine bu hareket, yukarı yönlü hareketler devam edebilir diye bekliyoruz. Yatırımcılar bu süreçte özellikle savaş senaryolarını biraz daha dikkate almalı ve varlıklarını mümkün olduğunca korumalı. Kısa vadeli al-sat piyasasından uzak durmalı. Dünya iyi bir yere gitmiyor. Piyasalar oldukça karışık. Her an her şey olabilir modunda varlıklarına sahip çıkması lazım.
Özellikle değindiğiniz bir Eylül ayı meselesi vardı. Fed'in Eylül ayı için beklentisi nedir?
Amerika Merkez Bankası FED muhtemelen Eylül ayı itibariyle faiz indirimlerine başlayacak ve bütün merkez bankaları da bu faiz indirimlerine dahil olabilir. Biz Eylül ayı itibariyle merkez bankalarının faiz indirimlerini yakından takip ediyor olacağız. Ama dünyada bir enflasyon sorunu var. Bu enflasyon sonucu çok geçici olacak durmuyor.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Finans analisti İslam Memiş bizlere piyasalardaki son durumu anlattı. Orta Doğu'daki yaşanan olayların aslında ne kadar önemli olduğunu, piyasalara çok etki ettiğini, dövizin şu an yatay seyrettiğini, borsada bir hareketliliğin yaşandığını, buna göre de çok sık al ver işlemi yapmamanın doğru olacağını dikkat çekti. Diyelim, sözü tekrar size bırakalım.